Toplantı gündemimize geçmeden önce bugün çok anlamlı bir gün, on yedi Mayıs günü. Türkiye'de ilkleri ve enleri yapan Büyük Galatasaray camiasının Avrupa'da kulüpler düzeyindeki en büyük başarı olan UEFA Kupası'nı Kopenhag Parken Stadı'nda aldığımız günün yıl dönümü camiamıza tekrar kutlu olsun. Bu vesileyle e, bu büyük başarıda e, büyük rol oynayan e, o zamanki dönem yöneti, yönetimi sevgili Faruk Başkan, Faruk Süren Başkanımız, saygıdeğer Faruk Başkanımız e, yönetimindeki yönetim kuruluna, e, takımımızın teknik direktörü sevgili Fatih Hocamıza ve o dönem hem UEFA Kupası'nda hem sonraki e, Ağustos'ta kazandığımız Süper Kupa'da rol oynayan şu andaki teknik direktörümüz Okan Hocamıza tekrar bir kuvvetli alkış rica ediyoruz. Gündeme geçmeden önce bir hatırlatma daha. Ee, Baba Gündüz'ü saygıyla anıyoruz. Kendisini on yedi Mayıs bin dokuz yüz seksende kaybetmiştik. Ee, Aşiyan Mezarlığı'nda malum defnedilmişti. Ee, efsane futbolcularımızdan ve tarihi başarılara imza atan teknik direktörlerimizden hem Galatasaray hem de futbol tarihinin en önemli figürlerinden unutulmaz bir yere sahip olan Baba Gündüz Kılıç'ı vefatının kırk üçüncü yılında saygı, sevgi ve özlemle anıyoruz. Şimdi gündemimizi okumak üzere e, Divan Kurulu Yazman üyemiz Nilüfer Sanvar'dan rica edelim.
Divan Kurulu gündem. Nisan ayına ait toplantı tutanağının takdimi ve oya sunulması. iki. Divan Başkanlığı'nın gelen evrakın okunması. üç. Tüzük değişikliği taslağının görüşülmesi. dört. Kulübümüzü ilgilendiren önemli güncel konular hakkında katılımcılara söz verilmesi. beş. Kapanış.
E, okunan gündemi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin birinci maddesi devam ediyoruz. Ee, Nisan ayına ait toplantı tutanağının takdimi ve oya sunulması. Ee, ses kaydı çözümlenerek kontrol edilip g s divan nokta com Divan Kurulu internet sitemize yüklenmiş olup çözümlendiği ve siteye yüklendiği şekliyle Nisan ayı toplantı tutanağını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Şimdi gündemimizle devam ediyoruz. Divan Başkanlığı'na gelen evrakın okunması. Divan Başkanlığımıza gelen bir evrak yok ancak on Haziran üç on Haziran tarihli Yönetim Kurulu tarafımızdan ilan edilmiş Olağanüstü Tüzük Tadil Genel Kurulu'nun duyurusunu okuyalım lütfen. Ali Tüzmen, yazman üyemiz Ali Tüzmen, okuyabilir misiniz?
Galatasaray Spor Kulübü Yönetim Kurulu'ndan olağanüstü genel kurul toplantısına çağrı. Yönetim Kurulumuzun dokuz Mayıs iki bin yirmi üç tarih ve yirmi bir sayılı kararı ile Galatasaray Spor Kulübü tüzüğünün tüzük sekiz nokta bir ve yüz altmış altı numaralı maddeleri uyarınca Genel Kurulun tüzükün aşağıda belirtilen maddelerinin tadili için olağanüstü olarak toplantıya çağrılmasına, toplantının aşağıdaki gündemle üç Haziran iki bin yirmi üç Cumartesi günü Lütfi Kırdar Kongre Merkezi, Anadolu Auditorium Toplantı Salonu, Şişli İstanbul adresinde saat onda yapılmasına, bu toplantı yeterli çoğunluğun sağlanamaması halinde bir sonraki toplantının on Haziran iki bin yirmi üç Cumartesi günü aynı yer ve saatte yapılmasına karar verilmiştir. Üyelerimize duyurulur. Saygılarımızla Galatasaray Spor Kulübü. Gündem <laughs> e, kurulun gündemi: bir açılış, iki Genel Kurul Başkanlık Divanı'nın oluşması, üç saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın söylenmesi, dört tüzüğün bir, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, otuz bir, elli dokuz, altmış, seksen yedi, doksan beş, doksan altı, yüz, yüz on üç, yüz on sekiz, yüz kırk iki, yüz kırk üç, yüz kırk dört, yüz kırk beş, yüz kırk altı, yüz kırk yedi ve G bir maddelerinin değiştirilmesi ile yirmi altı A maddesinin tüzüğe eklenmesine ilişkin tüzük tadili, tadili tasarısının görüş, görüşülmesi, kabul için oya sunulması. beş dilekler.
Teşekkürler. E, gördüğünüz gibi bir olağanüstü tüzük tadil genel kurulu ilan edilmiş durumda. Bu genel kurulda gündeme bağlılık esas olacağı için sadece bu ilan edilmiş maddeler üzerinde e, orada görüşme yapılabilecek ve gerekirse müzakere sonucu bir tadilat yapılacak ama e, bizim e, Kulüp Divan Başkanlığı heyeti olarak özellikle vurgulamak istediğimiz olay, toplantı saat onda açıldığında bir bölü on kaydı açık üyelerin bir bölü onu olan yaklaşık yani dokuz yüz ila bin kişinin saat onda salonda hazır bulunması, yani yaka kartı alıp e, genel kurul kaydını yaptırması mecburiyeti var. E, bu konuyu e, divan heyetimizin bundan sonraki oturumunda da, yani bu oturumunda da belki tekrar tekrar vurgulayacağız. Ben bunu şimdilik hatırlatmış olayım.